Öncelikle katıldığınız için teşekkür ederiz. Ben tanımayanlar için e, Yunus Emre'nin ve diğer e, öğrencilerimin klasik gitar eğitmeniyim. Sanat Akademisi'nden. Aynı zamanda üniversitede öğretim görevlisiyim. Ee, öğrencilerimle işte bu pandemiden dolayı online yapılınca dersler, bir yandan gitar dersi yaparken bir yandan bu tarz sunumlar yapalım dedik ki yani öğrenciler bir yandan hani kültürel gelişimlerine de devam etsinler. Sadece e, salt gitar çalarak olmuyor çünkü bir şeyler. Yunus Emre'ye de e, yüz yüze ders yaparken e, Beethoven'ın hayatı ve dokuzuncu Senfoni sunumunu vermiştim. Şans eseri bugün de e, Beethoven'ın e, doğum tarihi arkadaşlar, on yedi Aralık. Yani Beethoven'ın doğum gününe denk geldi açıkçası. iki yüz ellinci doğum günü bu arada. E, güzel oldu.
Olsun.
E, iyi denk geldi. Ben de dün fark ettim. Aa falan dedim, Beethoven'ın yarın doğum günü zaten falan. Çok güzel denk geldi. Manidar oldu. Şimdi ben uzatmayayım fazla zaten. Ben host'u sana vereyim. Sen de zaten sunumunu başla.
Tamam hocam.
Rahat rahat, yavaş yavaş ilerleyelim. İlk sunumumuzu Ceylin yaptı biliyorsunuz.
Tamam.
O da çok güzel bir sunum gerçekleştirdi. Onunkini de bir editleyip yükleyemedim zaten ama onu da en kısa zamanda editleyeyim.
Evet.
Beraber yükleyeyim ikisini de. Bade'yi de alalım şöyle. Bade de bağlansın. Bu tarz şeylere ben herkesi bekliyorum arkadaşlar. İlla benim öğrencim olmanız gerekmiyor. Buyurun gelin, katılın. Öğrenciler size duyuru yaptığında. Ee, çünkü bir sürü şeyler yapmayı planlıyorum. Sadece gitar üzerine değil, bir sürü şeyler yani. Buyurun gelin. Evet, e, Bade'yi de al. Zeynep Ekin. Ya Yunus sen kimlere yazdın böyle? Herkes geliyor. Takipçi kitlen bayağı güzel.
Hocam aileme, aileme, ilkokul arkadaşlarıma, komşularıma, herkese yazdım.
Bütün galaksiye yazmış.
Biz komşular olarak tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz Yunus Emre.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Öğret
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Allah bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyorum.
Yunus hocam.
Tamam. Şimdi Yunus Emre dışında herkesten ricam mikrofonlarını kapatsın. Ee, ben de kapatacağım hatta. Yunus Emre'ye e, hostluğu vereceğim. Yunus Emre de sunumunu Make host. Şu an hostsun. Hadi bakalım.
Öğretmenim tamam. Öncelikle bir ekran paylaşımı yapayım. Şöyle. Öğretmenim geldi mi size?
Geldi tatlım, devam edebilirsin.
Bir dakika. Tamam. Öncelikle beni izleyen bütün komşularıma, ailelerime, sınıf arkadaşlarıma, öğretmenime teşekkür ederim. Bugün sizlere Beethoven'ın hayatını, dokuzuncu Senfoniyi ve romantik dönemin sunumunu yapacağım. Öğretmenim, biri bekleme odasında bekliyor. Ali, admit'e mi basacağım?
Evet tatlım, sen alabilirsin onu.
Aldım. Tamam, öyleyse başlıyorum.
Romantik dönem, müziğin kilise ve saraydan taşıp halka yayıldığı dönemdir. Kalıpların ve düzenin yıkılıp yerine daha özgür, daha özgün olan romantizmin geldiği dönemdir. Kendi içinde üç döneme ayrılır. Erken romantik dönem, romantik anlatımın klasik dönem içinde doğduğu ilk dönemdir. Bu anlatımın öncüsü Ludwig van Beethoven olarak kabul edilir. Bu dönemin diğer ünlü bestecileri de Franz Sokrates, Carl Maria von Weber ve Gioacchino Rossini'dir. Orta Romantik dönem, romantizmin tüm Avrupa'da egemen olduğu dönemdir. İlk ışığı yakan da programlı senfonisi Sinfonia Fantastica ile Hector Berlioz olmuştur. Ardından Felix Mendelssohn Bartholdy, Niccolo Paganini, Robert Schumann, Frédéric Chopin, Johannes Brahms gelmiştir. Giuseppe Verdi ve Richard Wagner'ın opera alanındaki çalışmalarıyla doruğa ulaşmıştır. Geç Romantik dönem, müziğin denetiminin Almanya, İtalya, Fransa üçgeninden çıktığı dönemdir. Milliyetçilik akımı ile birlikte Mikhail Glinka, Alexander Borodin, Modest Mussorgsky, Nikolay Rimsky-Korsakov, Peter İlyich, Bedřich Smetana, Dvorak gibi, Çek Edvard Grieg, Jean Sibelius gibi klasik Batı müziğine dahil olmuşlardır. Romantik dönemin en gözde çalgısı piyano olmuştur. Bu dönemin sanatçılarından tüm fırtınalı, hırçın ve inişli çıkışlı duygularını en güzel anlatan çalgı olmakla nam salmıştır.
Tamam.
En küçük sesten en büyük sese dek ses gürlüğüne karşı duyarlılığı, besteli, bestecilerin ruh halindeki değişiklikler için son derece elverişlidir. Ancak tarihe adını gerçekten bileğinin hakkıyla yazdıran bir keman virtüözü vardır ki hem baş döndürücü çevikliği ve hızı hem de son derece duygusal yorumuyla inanılmaz bir müzisyendir. Paganini'nin yeteneği öylesine olağanüstüdür ki şeytanla işbirliği yaptığı inancı almış yürümüştür. Beethoven. Ludwig van Beethoven klasik dönemden romantik döneme geçiş sürecine büyük katkı sağlamış ve gelmiş geçmiş en ünlü ve en etkileyici bestecilerden biri olarak kabul edilen Alman piyanist ve besteci. dokuz senfonisi, beş piyano konçertosu, otuz iki piyano sonatı, on altı yaylı dörtlüsü ve hayatı boyunca yazdığı tek opera olan Fidelio ile en çok bilinen eserlerindendir. Çocukluğu. Beethoven'ın kendisiyle aynı adı taşıyan dedesi Ludwig van Beethoven, Belçika'nın Mechelen kentinde doğduktan sonra yirmi yaşında Almanya'nın Bonn kentine taşınır ve bir sarayda bas koristi olarak iş bulmasının ardından bin yedi yüz altmış bir yılında o sarayın kapelmeisteri olarak atanır ve Bonn'un seçkin Bonn'un seçkin müzisyenleri arasına girer. Ludwig'in tek çocuğu olan Johann van Beethoven, babası gibi Bonn'da aynı sarayda tenor olarak çalışır ve ayrıca klavye keman dersleri verir. bin yedi yüz altmış yedide Johann Heinrich Keverich kızı olan Maria Magdalena Keverich bin yedi yüz kırk altı bin yedi yüz seksen yedi ile evlenir. Beethoven Bonn'da gerçekleşen bu evlilikten sonra dünyaya gelen yedi çocuktan ikincisidir. Bu evlilikten doğan yedi çocuktan sadece Beethoven ve diğer iki kardeşi Caspar Anton, Carl van Beethoven, Nicolaus Johann van Beethoven hayatta kalır. Beethoven'ın gerçek doğum günü hakkında kesin bir bilgi olmamasına rağmen doğum tarihi kilise kayıtlarına on yedi Aralık bin yedi yüz yetmiş olarak geçmiştir. O dönemlerde yeni doğan bebekler doğdukları günden bir gün sonra doğmuş ka-, edil-, doğmuş kabul edilirler. Ve bu yüzden Beethoven'ın doğum günü ailesi tarafından on altı Aralık'ta kutlanır. Beethoven'ın ilk müzik öğretmeni babasıdır. Daha sonra Gilles van den Eden'den organ ve aile dostu olan Tobias Friedrich Pfeiffer'den klavye dersleri alır. Aynı zamanda Franz Roventini'den keman ve viola dersleri alır. Beethoven beş yaşından itibaren çok yoğun müzik dersleri almaya başlar. Klavye öğretmeni Pfeiffer bazen onu gece yatağından kaldırarak zorla dersler verir. Johann van Beethoven, Mozart'ın babası olan Leopold Mozart'ın oğlu ile birlikte çıktığı turnelerden ve başarılarından haberdardır. Bu onlarla aynı yolu izlemeye başlar. Beethoven ilk halka açık konserini bin yedi yüz yetmiş sekiz yılında henüz yedi yaşındayken verir. Viyana kariyeri. bin yedi yüz doksan iki yılında Viyana'ya giden Beethoven, klasik müziğin ünlü bestecisi Joseph Haydn'ın yanında çalışmaya başladı. Joseph Haydn kısa sürede Beethoven'ın üstün yeteneğini fark etti ve her konuda ona destek oldu. Beethoven başlarda besteci olarak değil, piyanist olarak adını duyurdu. Daha sonra yaptığı bestelerle klasik müziğin on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar yaşayan tüm müzisyenlerini etkiledi. Beethoven'ın dokuz senfonisi, beş piyano konçertosu, bir keman konçertosu, bir piyano ve keman ve cello için üçlü konçerto, otuz iki piyano sonatı ve birçok oda müziği eseri bulunmaktadır. Sadece bir opera Fidelio bestelemiştir. İlk senfonisini bin sekiz yüz yılında yapmıştır. Üçüncü senfonisini Eroica olarak da bilinir. Napolyon'a Avrupa'ya demokrasi getirdiği için adamıştır. Ancak daha sonra Napolyon kendini imparator ilan ettiğinde bu adamayı geri almıştır. Dokuzuncu senfoni ise en çok bilinen ve bugün Avrupa Birliği Marşı da olan, olan en çarpıcı senfonisidir. Beethoven çok titiz çalışan bir müzisyendi. Müziği ifade gücü ve teknik olarak çok üst seviyedeydi. Beethoven, Haydn ve Mozart'tan devraldığı prensipleri geliştirdi. Daha uzun besteler yazdı ve daha tutkulu dramatik eserler oluşturdu.
Özellikle Opus yüz dokuz piyano sonatıyla klasik müziğin romantik dönemini başlatmıştır. Yaşamı boyunca sağlık problemleri çeken Beethoven, bin sekiz yüz birde işitme problemleri yaşamaya başlamış ve bin sekiz yüz on yedide tamamen sağır olmuştur. Bu dönemden sonra sağırlığı müzik yaşamını hiçbir şekilde etkilememiştir. dokuzuncu Senfoniyi sağırlık döneminde bestelemiştir. bin sekiz yüz yirmi yedi yılında elli altı yaşındayken dünyaca tanınan bir besteci olarak siroz hastalığı nedeniyle vefat etmiştir ve cenazesine otuz bine yakın insan katılmıştır. dokuzuncu Senfoni. dokuzuncu Senfoni, Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi ilk defa bin sekiz yüz yirmi dört yılında Viyana'da, e, Kärntnertor Theater'da seslendirildi. Senfoninin sonu koro ile birlikte Schiller'ın Neşeye Övgüsüyle sonlanır. Bu sonlanma Neşeye Övgüyü çok ünlü bir hale getirmiştir. Senfoni Kral Friedrich Wilhelm'e ithaf edilmiştir. Ayrıca dokuzuncu Senfoni insan sesinin kullanıldığı ilk senfonidir ve eser süresinden dolayı uzun süren senfoniler arasında yer alır. Beni, e, dinleyen herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederi-, ederiz Yunus. Gayet güzeldi sunumun. Şimdi e, konuşmak isteyen, söz almak isteyen veya Yunus'a soru sormak isteyen varsa buyursun. Onun dışında ben bir şeyler eklemek istiyorum.
Öğretmenim, ben host'u verdim size bu arada.
Tamam tatlım. Şimdi Beethoven'ı ben de kısaca şöyle bir özet geçeyim. Şimdi genelde ilk öğrencilerime dokuzuncu Senfoni'yi veriyorum. Herkes biliyor. Yani dokuzuncu Senfoni'yi de biliyoruz değil mi? Ee, şeyi de biliyoruz.
Evet.
Beethoven'ı da biliyoruz. Ee, hatta onun bir tık üst versiyonunu da vereceğim yakın zamanda sizlere. Daha zor versiyonunu. Şimdi müzik tarihini dönemlere ayırıyoruz. Hani siz e, illa ki şunu biliyorsunuzdur değil mi? Mesela ilk çağ var, orta çağ var, değil mi? Yeni çağ var, yakın çağ var. Bunu herkes biliyor. İşte bu e, müzikte de bazı dönemler var. Bu dönemlerden birisi, birisi gelmiş kabul edelim. Bu dönemlerden e, şöyle başlıyoruz. Biliyorsunuz, e, biliyor musunuz gerçi bilmiyorum, biliyorsunuz diyorum ama sanatsal faaliyetler Rönesans döneminde e, zirve yapıyor. Rönesans diye bir dönem var. Bunu bilen var mı? Rönesans kelimesini duyan. Chat'e yazıyorum.
Evet hocam.
Araştırmak isteyen araştırabilir. Bartu sen bilirsin zaten. Röne,
Biliyorum hocam zaten.
Bu arada hocam ben de bir şey söylemek istiyorum.
Rönesans. Tabii çabuk söyle, ben devam edeceğim çünkü.
E, ben sunum yaparken bazı kişiler katıldığı için bazılarını yanlışlıkla reddetmiş olabilirim. Kusura bakmasınlar, video kaydını atarım o kişilere de.
Olur öyle heyecandan. Şimdi Rönesans'ı araştırmak isteyen araştırabilir. Hatta isteyen öğrencim o bölümü alıp anlatabilir Zoom e, dersi olarak. Devam ediyorum ben şimdi. Rönesans'ta e, özellikle İtalya başta olmak üzere Avrupa'da e, birçok yenilik geliyor. Özellikle sanatsal faaliyetler. Nedir bunlar? Resim alanı, müzik alanı, heykel alanı vesaire. Bunlara siz ileride sosyal bilgiler, daha da ileride lisede tarih derslerini göreceksiniz zaten. Mutlaka anlatırlar size bunları.
Bu dönemde e, artık müzik ve diğer sanat dalları din ve kilise etkisinden ayrılıyor. Daha özgün bir şekilde yaratımlar başlıyor. İşte bu ilk müzik dönemine de biz Rönesans dönemi diyoruz. Ondan sonra birazcık daha ilerliyoruz. Geçen e, Ceylin'in yaptığı sunumu hatırlayalım. Rönesans'tan sonra Barok dönem geliyor. Ceylin hatırlamışsındır mutlaka. Şimdi Rönesans döneminde daha yeni yeni oluşumlar var. İşte yeni yeni enstrümanlar var. Çok sade. Ne bileyim adam böyle işte tahtaya tel bağlıyor. İşte gitar gibi, keman gibi çalmaya çalışıyor. Çok böyle ilkel, el yordamıyla yapılan şeyler. Ee, o yüzden daha sade bir müzik var. Armoni dediğimiz kavram yok. Armoniden neyi kastediyorum? Hani biz üst üste notalar var ya, aynı anda çekiyoruz, çalıyoruz. Üst üste notalar yok. Daha ziyade melodik anlatımlar var. Sonra barok dönemde, Ceylin'in anlattığı dönemde biraz daha notalar süslü hale geliyor. Birazcık daha böyle biz şey yapıyoruz. Daha karmaşık müzikler yapıyoruz. Daha böyle detaylı müzikler yapıyoruz. Müzik bir tık daha yukarıya çıkmış oluyor e, şey anlamında, içerik anlamında. Ona da barok dönem diyoruz. Rönesans'tan sonra geliyor arkadaşlar. Bu o zaman da Johann Sebastian Bach'lar var. Ceylin'in anlattığı Antonio Vivaldi'ler var vesaire vesaire. Şimdi e, Roma e, pardon barok dönemden sonra da artık müzik iyice oturmuş oluyor. Ve biz e, müzisyenler şöyle yapıyor. E, büyük senfonilerle besteler yapmaya başlıyor. Koca koca senfoniler bilirsiniz, böyle işte bir sürü keman olur, cello olur, yaylılar olur, nefesler olur. E, müziğin teknik anlamda bu tarz senfonilere, e, senfonilere yazıldığı ve tekniksel olarak geliştiği döneme de biz klasik dönem diyoruz. Klasik dönemde de kim var? Mozart var. Ondan sonra yine bir sürü besteci var. En bilindiği Mozart diye söylüyorum. İşte Mozart'tan sonra da artık klasik dönemden sonra da e, bizim şu anda işlediğimiz romantik dönem geliyor arkadaşlar. Romantik dönemin de en önemli bestecisi Beethoven, hatta romantik dönemi başlatan bestecilerden biridir. Romantik dönemde artık bu e, senfoninin klasik böyle e, kalıplarından birazcık daha arınıp daha tek enstrüman odaklı müzikler yapılıyor. Mesela Beethoven'ın piyano e, Ay Işığı Sonatı var. Onu da birisi araştırabilir. Yazıyorum şuraya. Ay Işığı Sonatı. E, müzik daha böyle sonatlara evriliyor ama tabii ki senfoni kopmuyor. Beethoven'a zaten dokuz tane senfoni yazıyor günümüze, e, günümüze o kadar senfonisi geliyor. Bir tane operası var, e, Yunus da bahsetti. Bunun dışında Beethoven'la ilgili artık dönemler, müzik dönemlerinde değil de Beethoven'a geleyim arkadaşlar. Çok dahi bir müzisyen, çok yetenekli ama küçüklüğünden beri bir işitme kaybı var. Yani sağ, bir tek kulağı duymuyor. Düşünsenize böyle bir müzisyen. Yani siz e, müzisyensiniz, siz de şu anda gitar çalıyorsunuz, müzikle uğraşıyorsunuz. Tek kulağınızın duymadığınızı düşünsenize. Yani nasıl öğrenebilirsiniz, nasıl icra edebilirsiniz bu durumu? Ondan sonra ama tabii ki adam kafada notaları bitirmiş zaten. Adam öyle bir hale gelmiş ki notayı zaten duymadan notanın ne olduğunu anlayabiliyor veya porte üzerinde gördüğü zaman o, net, e, o notanın sesini beyninden geçirebiliyor. Böyle bir adam. Hatta E, şuydu galiba, Beethoven'ı Anlamak diye bir film var. Bence izleyin, hatta beraber izleyebiliriz onu. Zoom'da böyle bir ekran açıp falan böyle herkes aynı anda izlemeye başlar falan, öyle bir şey yapabiliriz. Beethoven'ı Anlamak diye. Şöyle yazdım. Orada mesela dokuzuncu Senfoni'yi nasıl yazdığı anlatılıyor. Bu arada çok huysuz bir adam. Tabii ki biz bunu bilemeyiz. Bundan yüzyıllar önce yaşamış bir adam huysuz mu, iyi mi, tatlı mı? Biz bunu bilemeyiz ama bazı bestecilerin günümüze kadar ulaşmış mektupları, günlükleri var. Biz e, bu sanat eleştirmenlerinin yazdıklarına e, şey yaparak bunları söylüyoruz. Dayanarak bunları söylüyoruz. dokuzuncu Senfoni'yi yazma aşamasında ise Beethoven tek kulağı zaten sağırken diğer kulağını da kaybediyor. Hiç duyma kay-, e, duyma özelliği olmadan dokuzuncu Senfoni'yi yazıp bitiriyor. Ve öyle bir senfoni ki, e, bu arada hani dokuzuncu Senfoni melodisini hatırlıyorsunuz ya. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. dokuzuncu Senfoni aslında on dakikalık bir eser. YouTube'a yazın. on dakika boyunca bir sürü işte armoniler var, enstrümanlar var, bir sürü şeyler var. Bu dokuzuncu Senfoni'deki sizin bildiğiniz kısım aslında bir koro. Sadece parçanın sonunda bir dakikalık bir bölüm. Ama öyle bir bölüm ki bu. Be-, Beethoven'ın dokuz senfonisi var, bir sürü işte sonatı var, operası var. E, ve on dakikalık, e, senfoniden biz sadece bir dakikalık kısmı biliyoruz. Bir dakikalık kısım aklımıza kalıyor. Ve adam bunu iki kulağı sağırken yapıyor. Yani mucizeyi düşünün. İki kulağın sağırken bir beste yapıyorsunuz ve bu besteyle sizi bütün dünya tanıyor. Ölümünüzden bakın iki yüz elli yıl sonra bugün doğum günü Beethoven'ın hala dokuzuncu senfoni çalınıyor. Çok önemli. Bugün o yüzden çok da önemli bir tarih denk de geldi. Çok da güzel oldu. Benim de ekleyeceklerim bu kadar dokuzuncu Senfoni ve Beethoven konusunda.
Bence de.
Yunus Emre'ye de teşekkür ediyorum. Yunus Emre eğer ki hatırlıyorsa birazcık dokuzuncu Senfoni'yi bize böyle bir tıngırdatabilir. E, gitarıyla memnun kalırız. Şöyle bir hatırlamış oluruz biz de.
Hocam ben tamamıyla hatırlıyorum.
Güzel bir, tamam tatlım, güzel bir şeyle, e, müzikle de yayınımızı bitirmiş oluruz. Hadi bakalım, ben hazırsan seni bekliyorum Yunus Emre.
Öğretmenim benim de eklemek istediğim bir şey var. Ee, bir e, bir gitar öğrencisi klasik gitar çalmaya başladığında genellikle öğretmenleri ilk ona dokuzuncu senfoniyi verir.
Tabii buyur.
Eklemek istediğim bu.
<laughs> Tamam bakalım hadi.
Tamam.
Bu kadar.
Ben çok teşekkür ediyorum sana Yunus. Bu arada arkadaşlar Yunus Emre çok, e, tanıyanlar bilir ama tanımayanlar, ya hepiniz tanıyorsunuz tabii de gitar dersinde onu görmeyenler, ders üç, birde başlıyor.
Nereden nereye gelmişiz?
Benim altı gibi falan bitiyor. Genelde birde geliyor ve altıda falan çıkıyor. <laughs> Yani üst üste üç dört derse falan katılan bir öğrenci.
<laughs>
Çok memnunum. Çok istekli olduğu da çok belli. Yani, e, il-, devam ederse müziğe, ben müzisyenlik anlamında da iyi bir yere geleceğini düşünüyorum. Burada herkesin içinde söylemiş olayım yani onu. Hani ailesi falan da dinliyordur, izliyordur mutlaka. Yani müziği bırakmasını hiç istemiyorum.
Hocam dayım izliyor.
Tamam. Yani devam ederse gerçekten gönülden söylüyorum, iyi bir noktaya gelebilecek azme ve isteğe sahip. Yani benim küçüklüğüm gibi bir şey yani. Burada birçok öğrencim tabii ki öyle, hepsi öyle. Bunda Yunus Emre'nin sunumu gelmişken öveyim kendisini. Şimdi benim söylemek istediğim şeyler bu kadar. Yunus Emre'ye de sunumundan dolayı teşekkür ederiz. Zaten yirmi iki dakika gayet yeterli. Herkesin, e, algısı dağılmadan yapılabilecek bir sunum. Çok sağ ol Yunus Emre. Diğer bütün sunumlara, yani bitirirken diğer, hani şu an senin arkadaşların geldi ama mesela haftaya, daha sonraki ay belki başka sunumlar ve konular da olur.
Teşekkür ederim hocam.
Ben benim öğrencim veya beni tanımış olmasına gerek yok. Herkesi beklerim buraya. Bir sürü farklı şeyler yapmayı düşünüyorum. Çünkü sadece böyle sunum vesaire değil, başka şeyler de düşünüyorum. Beraber vakit geçirmek isteyen olursa buyursun gelsin, bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese de iyi akşamlar dilerim.
Herkese
İyi akşamlar hocam.
Öğretmenim.
herkese iyi akşamlar. Gelecek dönemlerde sunum yapacak herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz Yunus Emre.
Yunus.
Görüşürüz Yunus Emre.
Başarılar.
Herkese
İyi akşamlar hocam.
Tebrikler.
İyi akşamlar.
Tebrikler Yunus. Çok güzel bir sunum yaptın.
Hadi.
Teşekkür
güle güle.
Güle güle.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz öğretmenim.
Teşekkür ederim hepinize.
Görüşürüz tatlım, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz öğretmenim.
Bay bay. <laughs>
Bir sunum yaptın.
Bay bay öğretmenim.
Görüşürüz.
Hadi öpüyorum hepinizi.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.